Ablam küçük oğlum Hüsnü ansızın hükmetti evlenecekmiş. Meğer ablam bu bir kızcağızla çıkarmış. Dört beş yıldır Mersinliymiş.
Senelerdir oyaladı kızım seni. Üç senedir, dört senedir ağzımızı açmadık.
Yani ben de evlilik meraklısı falan değilim ama yani Hüsnü yeter artık.
İsterdin kırk ablam kucağımızda düğün bulduk.
Hayır, diyelim Stalin otuz sene sonra düştü. Biz o zaman mı evleneceğiz yani?
O kadar dedim kendine be, anama emrivaki yapma. Ben zamanında yaptım, yanlış yaptım.
Abi ben kızı tanıştırayım aileyle. Ya bıraksın kaçsın beni, vazgeçsin düğünden.
Hayır, bu kadar yıl, yıldır ciddi dedin, bizimle geldin, konuştun.
E ben gittim kıza söyledim. Kıbrıs'a yok otel kapatırız, eğlenceler şeyler.
Kıbrıs'ta beş yıldızlı otelden yemekli düğün yapacakmışım ben. Oldu be.
Kaldık şap gibi ortada.
Oturttular sana pasta çakıyı. E anam ne der?
Ben Hüsnü'ye söyledim oğlum dedim bak. A buracıkta belediye parkı. Beğenmeyen yaşasın dost hayatı.
Oo.
Park burası bildiğin, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne var aşkım, gayet güzel bir yerde yapıyoruz işte. Buraya çok güzel süsleme yapacak. Her yeri çiçeklerden, böceklerden süsleyecek. Çok güzel bir düğün yaptıracağım ben sana.
Ben kızıma söyledim. Senin bu Hüsnü ana kuzusu. Belli. Bunlar seni kimsesiz mi sandı? Aa!
E bir de kızın mal kardeşi var.
Eniştem.
Söyle.
Şey ya, ben biraz sıkıştım da ufaktan bir böyle bir harçlık.
Benim düğünüm var. Ben otelde isterler düğünü. Ne her şey hayatında. Yürü yoluna oğlum. Geldi çektiği parkı attı şeye, ailenin WhatsApp grubuna.
O IBAN'a para atacaktın enişte.
Aha diyor ablamın otel.
Hasan fotoğrafları bana at dedim. Aile grubuna at mı dedim ben sana?
Annem var ya bir penki çıkarttı.
Rezil olduk el aleme, rezil. Şenay yengenler de gördü. Belediye parkı da neymiş?
<laughs> Çok zıt noktalardayız galiba. Biri otel ister, biri park.
Biz de övünüyoruz ki Kıbrıs'tan damat aldık.
Ablam bir de tutturmaz mı? Yeni gelinin annesi Mersin demiş yapacak düğünü.
Benim bir tanecik kızımı ben Mersin'de evlendirmeyeceksem nerede evlendireceğim?
Hiç ben mecbur değilim, kusura bakmasınlar. Mersin'e kadar gideyim.
O senin Hüsnü de şimdi gösterecek kumaşını.
Sen farkında mısın ve uçak biletleri kaç paradır?
Bu bir kere oğlundan ayrılmaya hazır değil.
Kaç kişi gidecek be ama biz düğüne?
Vallahi seven adam bulur buluşturur, ailesini toplar gelir Gülengül.
Ve kadın resmen bahane buluyor. Hüsnü de bunu normalleştiriyor yani. İşine geldi.
Bunlar evlenseler bile ayrılacaklar. Çok geçmez. Onun için istemem düğün yapayım. Bir nikah kıybede kaç be.
E ne yapacaksın?
Hiç bilmem abi. Kaldım ortada, ne yapacağımı bilmem. İkiye bölündüm ortadan.
Asla geri adım atmam.
Bak Gülengül, sana tekrar söylüyorum, hakkımı helal etmem. Düğün Mersin'de olacak.
Tamam ya, bir arayolu bulacak biz.
Dedim be Hüsnü, bak oğlum, her şeyin bir çaresi vardır. Bir defa bu işlerde iki tarafı da memnun etmek zorundasın. O yüzden sen hem Mersin'de hem Kıbrıs'ta düğün yapacaksın Hüsnü.
Dedim be abi ama manyaksın sen. Dedim bütün aileyi topla git. Buradan uçakla Mersin'e.
Ne uçağı be Hüsnü? Kim ne derim sana uçakla gidecek diye.
En az elli kişi, bunların uçak bileti kaç paradır? Bir de bunların eşyaları var. Ağırlık parasını kim ödeyecek ya?
Uçağla kim gidiyor be? Gemiyle gidecek.
Abi bunların gemiyle kaç günde gidecek ya?
Ne günü be Hüsnü? Üç saat oğlum. Filo denizciliğin hızlı gemisiyle Girne'den Mersin'e üç saat. Mersin'den Adana'ya gideceksin maş göresin. Otobüsünden bir saat. Arabanı da isten götüresin süresin onda. Filo denizciliğin feribotu da var. Yükle arabayı git onda kullan. Üstelik uçaktaki gibi kilo derdin de yok. Üç valiz bir el bagajına kadar rahatsın be Hüsnü.
Üç valiz bir el bagajı kişi başı. Dedim pardon.
Cehiz götüreceksin. Yükle gemiye de korkma. Evini mi taşıyacaksın? Yükle gemiye yahu, ağırlık derdin olmasın. Üstelik park yeri sorunu da yok. E daha ne yapsın be Hüsnü bu insanlar sana?
Vallahi bu Mehmet abim yengemle anamın arasını bulmaktan herkesi mutlu etmeyi öğrendi.
Biz iki tarafa dedik ki biz iki düğün yapıyoruz. Hüsnü'nün kaynanası mutlu, Mersin'de düğünü yaptı. Akrabasını, hısımını çağırdı, eşini, dostunu oynattı. Anam mutlu, direttiydi Kıbrıs'ta da düğün olacak diye. Kıbrıs karasularında gemide düğün yaptı. Hüsnü bir de böyle gemide düğün, konsept düğün diyerek hanıma sattı. Kaptanla kıydı nikahı Hüsnü'ye. Göre fotoğrafları Instagram yandı. Bir de göbek attık denizin ortasında. Daha ne isterim? Yeni gelin mutlu, anası mutlu, anam mutlu, Hüsnü mutlu, karısı mutlu, ben de mutluyum.
Evlilik demek ki böyle bir şeymiş. Herkesi memnun edeceksin.
Meğerlim anamın da uçak korkusu varmış. Bu yüzden istemezmiş düğünü onda yapalım. Gemiye bindi kadın gitti, içi rahat. Filo denizciliğin kendi uygulaması da var. Üstelik uygulamayı indiren yolculara indirimli bilet de var.
Bizim Hasan da mezun oluyor da evini toplayacaktı. Dedim git biletini kes, eşyalarını topla gel.
Tüm taraflar hiçbir konuda anlaşamadı. Tek bir konuda anlaştı. Filo denizcilik farkıyla güvenilir, konforlu, mutlu, kaliteli ulaşım.